Vuhu bir sürü rahatlatıcı harita. İskeletler var da kırıldı. Neyse güzel. Kaç. Kaç. Ay, burada da başka bir bul var. Ona mı saldırsam ben? Burada karlar geliyor. Ben kar beni öldürmeden şuradan gelip o zaman Colette bana vuracak. Karakterim Daryl olsun. Acaba suya sokabilir miyiz? Karakterim bu sefer. Evet. Edgar'ı da 6. seviye yaptım. Benim istediğim harita. Ben bu haritayı biliyorum genelde. Tamam şimdi. Ay, gel. Böyle de böyle kolayca kazanıyoruz. Arkadaşlar buraya gelelim. Savaş gününü açalım. Bir 400 kupa var mı 400? Ha, gerçekten az önce bulduğum detayı bulmak için 400 kupalı karakterim. Ah! Rahatlama haritası. Budur 8 bit daha haritayı incelemeden bir şey yapma. Rahatlama haritası bu. O bildiğimiz haritalardan farklı. O farklı bildiğimiz haritalardan. Rahatlama haritası. Bunları kıra kıra gidiyorsun. Ne kadar hoş oluyor kim bilir. Kıra kıra gidiyor. Aha. Şu gaz ölsün de. Ben sonra yüklerini alırım. Ne güzel. Uy, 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 yok. Şu Rosa seni alır mı? Al. Hadi. 10 yüklü Rosa. 3 yüklü Piper için. Ay, 3 yüklü Piper 10 yüklü Rosa'ya bir yemek de. Uzaklık konusundan bana hiçbir şey yapamaz. Şu an ben haritayı daha gezemedim bile.
Yanlış. Bence şuraya atlayalım 8 bit, ne dersin? Ay, böyle bir yere gittiğini hiç tahmin edemezdim. Bana böyle karanlık bir harita lazım.
This ain't my first rodeo.
Karanlık bir harita. Nasıl bir harita?